Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Çok atıp tutan var YouTube'da. Abilerim onlar da benim, yani çoğunu izlerim, severek izlerim. Yani çoğunu severek izlerim ama baktım şey diyorlar, Fanus'ta Japon balığı yaşamaz, isim vermeyeyim. Sadece buna netlik getiren bir abimiz vardı. O da Mücahit Duray abi. Yaşar dedim. Ben de biliyorum zaten yaşayacağını. Arkadaşlar böyle bir benim Japon balığım var. Durun ben net göremiyorum kameradan dolayı. Biraz önceki videoda kamera efsaneydi, şimdi yine gitti. Nasıl çekeceğim size bilmiyorum. Ben göremiyorum aslında. Siz görebiliyorsanız şöyle çekeyim. Şu an çıkmıyor olabilir. Kamera iğrenç. Aynen bakın arkadaşlar, şurada balık. Arkadaşlar şimdi yaşar, mis gibi yaşar. Lepistes de yaşar. Ben lepistesimi bugün götürdüm arkadaşlar. Çünkü bence Japon'la uyumlu oldular hatta 2 gün içinde. Ama arkadaşlar lepistesim hamileydi. Doğurtamayacaktım. Lepisteslerimi ben dün değil, evvelsi gün aldım. Yok pardon, özür dilerim. Dün aldım sanırım. Evet. Dün aldım. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Bunda lepistes besleyebilirsiniz fanusta. Lepistes bakılır, moli bakılır, melek bakılır, Japon bakılır. Başka ciklet mesela bakın. Bakılmayacak balıklar da çok fazla var. Ciklet bakılmaz. Geri kalan beta bakılır ama. Beta bak, sadece kör olma durumları var. Beta bakılır. Beta da bakılır. Ama beta bence beta'ya böyle kare bir tane bunun gibi küçük bir şey yapsanız daha güzel. Yani balığa 180 lira veriyorsunuz. Bir kare şey. Fanus gibi bir kare cam almıyorsunuz. En az 15-16, en fazla 20-25 lira. O da fanusta 20-25 lira yani. Ama kör olma durumları çok fazla. Bu fanusu babam bana almıştı. Bu balığı da babam bana almıştı arkadaşlar. İçindeki. Şu anda tek balığım bu. Arkadaşlar betalar baktım abi. Kardeşim şu kadar. Belki 5-6 avuç yem. 60 hayvanın içine. Baktım abi ikisi de ters dönmüş. <laughs> Tabii orada sinirden ne yaptım ben de bilemedim.
İlk hobiye başladığım balıklar da onlar. Arkadaşlar inşallah 2 aya kadar ciklet akvaryumu kıracağım. İçeride misafir odasında kuracağım. Video çok fazla gelemeyecek onun için. Ciklet ama gelecek. Yani beta videosu benden şu anlık beklemeyin. Bir 2-3 ay geçsin yine alacağım arkadaşlar. Beta buldum. Bir 2-3 ay geçmesini bekliyorum. Yani Ciklet'i ne zaman aldığım zaman betaları alacağım. Molly alacağım. Daha ne diyeyim, Oscar alacağım. Ve Pegasus'u alacağım. Yani 2 ay sonra biz başlıyoruz. Gerçek hobi. Arkadaşlar sizlere tabi ben paslak taslak videolarımı atacağım. Yani eski. Şu an size bu videoyu da hazırlıyorum. Bir video daha çekeceğim. O da şeyle alakalı. Son durum konu şeyle alakalı. Hadi arkadaşlar. Bay bay. Bir de 2-3 gün biz kanalımızın ismini değiştireceğim. Balık kolik diye. Hayvan kolik olacak. Çünkü muhabbet kuşu videolarda gelecek. Hepinize bay bay arkadaşlar. İyi hobiler dilerim.